YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir Aralık'ta ülkemizde vizyona girecek Ölümlü Dünya iki ile ilgili görüşlerimi paylaşıyorum.
Serbest nerede?
Cinayet e, Süsü'yle özellikle en sinemasal e, filmine imza atmıştı Ali Atay yönetmenlik koltuğunda. E, Ölümlü Dünya birde ise özellikle bir e, yedi kişilik bir e, Mermer ailesinin hikayesine e, absürt ve işte kara komedi üzerinden yorumlamıştı ama ya orada kafa şişiren karikatürize karakterler sağanağının ötesine geçememişti. E, burada da oradaki sinemasızlık da devam ediyor ilginç bir şekilde ve ama sadece e, kurgu namına hani biraz daha kafa şişirmekten ziyade böyle daha dingin bir kurgu tercih edilmiş. E, şey yani bu anlamda hani e, bir şey var, e, bir e, en azından hani e, iddia e, devam etmemiş, yani o anlamda saygı duyulabilir ama özellikle burada zaten e, şeyde hani Cinayet Süsü'nde e, Feyyaz Yiğit daha bir öne çıkıyordu Binnur Kaya ile beraber. Hani burada e, onun öne çıkması için bile e, ortam oluşmamış yani. Ya o kadar özensiz bağlanmış ki kadrajlar yani hani o anlamda ha, Feyyaz Yiğit'te de bir yer kalmamış. Yani yeni gelenler arasında şey Ali Seçkiner Alıcı hani fena değil tabii. E, ama yani genel anlamda hani çok anlamı olmayan bir devam filmi olmuş. Yani yüz on yedi dakikaya uzadıkça uzuyor. Hani niye yüz on yedi dakikaya uzadığını bile anlamıyoruz. Yani aile komedisi olarak bakarsak hani Celal Tan mesela çok daha kalıcı bir işti. Ee, yani Mermer ailesinin hani Celal Tan kadar hani iddialı ve sinemasal olma şansı yok. Burada onu görüyoruz. Hani yola çıkma e, mantığı üzerinden hani ne kadar ileri gidiyor o da tartışılır. E, bu açıdan da hani burada tabii ki Ahmet Mümtaz Taylan, Özgür Emre Yıldırım bir kalitenin sözünü veriyor. Feyyaz Yiğit de e, şey namına hani e, senarist artı oyuncu olarak e, ve e, dizi kariyeri olarak ama onun ötesinde hani bir e, şey yok. Hani bunları bir araya getirecek bir e, sinemasal bir ekip e, bütünlüğü yok. Yani zaten Limonata film değildi. E, yani şeyde Ölümlü Dünya'da biraz üzerine koymuştu. E, sonrasında Cinayet Süsü'nde e, en azından bir Evren Luş falan kurguyu toparlamıştı. Hani burada yine kurguyu kendi yapıyor izlenim bırakıyor. Yani böyle bir tuhaflık var. Ya bu anlamda da hani ekip komedisi bir Yeşilçam usulü ekip komedisi hani bir noktaya vardırmıyor. Hani son dönemden mesela Vay Arkadaş e, ve işte Mavi Boncuk'taki Kemal Sunal'ın önderlik ettiği ekip e, çok böyle bir noktaya onlar kadar heyecan verici ve sinemasal olmayı beceremeyen bir film olmuş. Yani Ölümlü Dünya isminin üzerindeki e, karikatürizelik, yani karikatür estetiği algısı. Ya burada e, karikatürize karakterler sağanağını ve daha böyle dingin ve hani yol filmine kaysak mı kaymasak mı noktasında e, biraz daha az e, egosantrik bir şekilde gerçekleştirme var ama bu da kafa şişirmeyi e, şey engellemiyor gerçekten yani. Çünkü karakterler aşırı yapay ve sığ. Ya o anlamda da hani gerçekten de Ölümlü Dünya iki orantısız skeçlerden oluşan minimalist bir ucubeye dönüşüyor. Ya özellikle çok film hareketler bunlardaki e, ekip e, noktasında bir sinemasal ve eğlenceli bir e, noktaya kayma gerçekleşmiyor. Hani onun ikincisi e, da, çok daha önce yapılmalı hissiyatıyla e, tamamlanıyor. Benim Ölümlü Dünya ikiye puanım on üzerinden üç. Sizin Ölümlü Dünya ikiye puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.